Evet, cümleden selamun aleyküm. YouTube videomuza hoş geldiniz. Bu bizim ilk uzun videomuz. Ertuğrul Bey'imiz burada. Tek erkek keçimiz bizim bu seneki yavrulardan. Mayıs ya da Temmuz doğumlu olması gerekiyor. Şöyle ufaktan bir bahçeyi anlatacağım. Ee, bizi Instagram'dan, TikTok'tan, Facebook'tan takip eden takipçilerim için e, geriye kalanlar da hem bizle tanışmış olur, hem bizler sizlerle tanışmış oluruz. Yorumlarda buluşmak isterim. Şimdi bahçenin hemen girişine şöyle iki farklı e, bölme yaptık. E, şöyle normal kameraya geçeyim. Burada Vorwerk cinsi tavuk ırklarımız var. Alman tavuğu diye geçer bunlar. Bilirsiniz. Almanya menşeli bir tavuk. Hemen yan tarafında da bizim klasik hemen hemen her hobicide olan Vyandotlarımız var. Aperatif plastik kümesler kullandık. Ee, iki bölmeli. Tek kümes ama iki bölmeli. Öyle hemen kümesin kapağını da göstereyim. De. Buradan açtığınız zaman havalandırma bölgesini açıp kapıyı kapatabiliyorsunuz. Babam bağlamış şimdi burayı. İçini de göstermek isterim. Hayvanları bir de flashlı görün. Şimdi bizi bilmeyenler için kendimi şöyle izah edeyim. Adım Ahmet Emin Yılmaz. Doğma büyüme İstanbulluyum. Asıl memleket Erzurum. Küçüklüğümden belli hayvanlarla haşır neşirim babamla birlikte. Küçüklüğümüzden belli bu bahçede hep bir tavuk, güvercin, tavşan bulundu. Bu sebeple biz de hobimizi biraz daha büyütüp böyle hobi çiftliği haline getirmek istedik. Yavaş yavaş düzenimizi iyice kuruyoruz. Yakın bir zamanda askerden geldim. Yavaş yavaş düzenimizi burada kuruyoruz. Sizlere daha iyi videolar çıkartmak istiyorum. Hem bu benim için bir yandan hobi, bir yandan da e, sosyal medya, artık sosyal medyada bir hobi haline gelecek benim için. Günden güne burada yaptığımız bütün her şeyi sizlerle paylaşacağım. Geçelim bahçeye. Şimdi bahçeye girince normalde şöyle söyleyeyim. Burada iki bölme var. Şu arka taraf tamamıyla kapalı. E, burayı da kapattık. Tabii arka taraf tamamen kapalı. Burası yine açılıp kapanabiliyor. Ee, bunun sebebi ise şu an bahçe biraz dağınık, kusura bakmayın. Burası ahırımızdı.
Yavru oğlaklarımız burada kalıyorlardı. Sütten ayrılana, ayrılana kadar anneden. Artık annelerini emmiyorlar. Sizi şöyle baştan bir tanıştırmak istiyorum. Maşallah diyelim videoyu izleyen herkes. Bu Ertuğrul'umuz. Ertuğrul. Ertuğrul. Ee, bunlar da üç anne keçi. bir numara. üç, iki numara. üç numara. Bunlar da hepsi birer tane onların yavruları. Burada Warwick'lerin horozlarından bir tane daha var. Bunu devirmişler, hemen kaldırayım. <clears throat> Burayı tabii bunlar biz ne kadar düzenli bıraksak da üzerlerine çıkıp içine pisliyorlar. Ee, tabii ki bu her gün burası böyle temizlenip siliniyor. Ondan sonra yem veriliyor ki yem vereceğim zannetti. Ertuğrul, az önce pas vermiyordun. Ertuğrul bildiğiniz bir <laughs> yetişkin keçi oldu yani. Arkadaşlar sessiz olalım ya. Yemleri otomatik sistem burada yeniliyor. Şimdi yemle kafayı koydukları zaman alttan bu çıkıyor. Telefon çaldı. Ben burayı anlatırken Ertuğrul şey yapmadı. Normal olarak buraya kafalarını koydukları zaman tekrar çıkartabiliyorlar. Ama burada pim var. Şunu ben şöyle yukarı çektiğim zaman tek elle olmuyor. <clears throat> Diğer elimde de kamera var. Şöyle yukarı çekip kilitlediğim zaman burayı şöyle tutayım. Buraya kafalarını koydukları zaman şurada bir pim var. Bu kalkmıyor. Böylelikle biz sağarken rahatlıkla sağıyoruz. İşimiz bittiği zaman da buna basıyoruz. Burası tekrar açılıyor. Şuraya asmış olduğumuz, kümesin şu kısmını açmış olduğumuz bir yalama taşı var. Şimdi kümesin içine girmeden önce de onu da göstereceğim. Üretimhane burası bu arada, kümes sayılmaz. Şuradaki damacanımız geçen yere düştü, devrildi. Bu bıldırcınlara su veren sistem. Dediğim gibi hala e, bir düzen aşamasındayız. Şöyle hemen arka tarafa yine yeni yapılan bir sistem. Şu kümesi ben kendim yaptım. Ee, arkadaşımla birlikte yapmıştım. Paletlerden yaptık. Üstünü sağını solunu kapattık. Elimizden bu kadar geldi. Ama tabii bir usta çağırıp buraya daha iyi bir sistem yaptık. Yine buraya da iki kapı koydum. Ama içeride kümes yok. İleride ayırmak istediğim zaman rahatlıkla ayrılabileceğim. Bunlar Trabzon gogulları. Normalde saçları böyle oluyor. Ama tabii bu arkadaşlar biraz saçlarını dökmüşler. Şu üsttekini de göstereyim. Saçları normalde böyle oluyor. Bunlar da e, bizim yumurta civcivlerimiz. E, şunların cinsini unuttum. Şu anda büyük bir ihtimal ekranda yazar cinsleri. Hava da kararıyor. Şöyle göstereyim. Bunlar da Bugünün yumurtaları. Tabii ben şimdilik burada bırakacağım çünkü videoya devam edeceğim. Bunlar beni böyle kapıda bekliyorlar. İnsanın bir an hoşuna da gidiyor. Ertuğrul biraz şeydir yani, o konuda kendini sevdirir de, hani diğerleri kadar korkak da değildir. Kapıyı da kapatayım şöyle. Video arası seni biraz seveyim ya. Oğlum kocaman aslan gibi oldun aslan. Bak bakayım bana. Bir bak bana, dön bana. Biraz oranı kaşıyacağım, dur. Hoşuna da gidiyor ya. Aslanım benim. Evet. Şimdi horozu da rahatsız ettik. Keçilerimiz burada kalsın. Geçelim bizim üretim hanemize. Oğlum ne yapıyorsun orada? Ben bunlarla böyle kendi kendime konuşmayı severim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve açtık üretimhanemizin kapısını. Şimdi şu an burası biraz boş. Şöyle göstereyim. Ee, henüz e, planladığımız seviyeye gelemedi üretimhanemiz. Yavaş yavaş düzeliyoruz, çoğalıyoruz. Şimdi şöyle öncelikle şurayı bir göstereyim. Bu bizim full otomatik İngiliz malı bir kuluçka makinemiz. Toplam üç yüz seksen tane tavuk yumurtası alıyor. Herhalde tahmini söylüyorum, beş yüz elli altı yüze yakında bıldırcın yumurtası alır. Zaten şu altta bıldırcın yumurtaları var. Tabii içlerinde yine bıldırcın yumurtaları var. Çünkü burada normalde benim asıl, ee, hayvan hobim bıldırcındır. Şöyle bir elimize alıp maşallah diyelim hatta. Bu arkadaş mesela diğer rakiplerine, diğer Çin bıldırcınlarına, Japon bıldırcınlarına göre daha kalıplıdır. Ee, tabi bunların Teksasları var. Bu Ukrayna diye geçer. Teksas bıldırcınları var. O etlik yarım kilo gelir bir bıldırcın. Elimden düştü. Ama tabii öyle makul bir şey yok. Çünkü bu hayvanlar uçan hayvanlar. Üstte de bir tane tek var. O herkesle kavga ettiği için onu ayırdım. Zaten üç tane var şu anda. Yetişkin halde üç adet var. Şimdi şuranın ısısını, e, ışığı açmak için açayım. Yumurta olaraktan sayı biraz daha çok. Şimdi şu büyük olanı zaten gördüyseniz bu bir haftalık falan. Tavuk bu civcivi kadar oldu. Şunlar da az önce gösterdiğim, e, Trabzon Google'larının civcivleri. Bunlar da bildiğimiz normal bıldırcın civcivleri. Bunun rengi çok güzel mesela. Şöyle size, size göstermek için çıkardım. Elektrik çarpar, hayır gel buraya. Bunun rengi çok güzel. Ama hani klasik nasıl oluyor diye sorarsanız normal bıldırcın civcivi budur. Ee, yani öyle fazla bir ton yoktur. Ama gerçekten maşallahınızı alırım. Onun rengi çok güzel. Bu da ana kucağımız. Ee, belli bir ısıya gelince termostattan görüyor ve ampulü kapatıyor.
Bizi TikTok, Instagram, Facebook'tan takip edenler zaten eski anakun ocağımızı bilir. Aslında o da eski değil, yeni bir ana kucağı. Bu arada şöyle temizleme çekmecemiz de var. Hani pisledikleri zaman rahatlıkla pisliklerini alabiliyoruz. Alta karton seriyoruz. Ee, eski videolarımızı, Reels'larımızı, TikTok'larımızı izleyenler bilir. Ee, bizim bir plastik ana kucağımız daha vardı. Onu da aktif kullanıyoruz. Şimdi önümüzdeki günlerde artık civcivlerimiz çıkmaya başlayacak. Yavaş yavaş daha hızlı, daha seri bir üretime geçeceğiz. Seneye yazın mesela çıkan yumurtaların şeyleri, kapları. Yani bunun içinden yumurtaya can veren Rabbim diyorlar ya. Bu hesap. Maşallah ya. Isısıyla oynadık. Şunu tekrar bir otuza düşürelim şöyle. Hayvanlar zaten hava sıcak, pişmesinler. Şöyle bir de zoom yapayım. Onlar bana meraklı meraklı bakarken. Ertuğrul geliyor bile. Ertuğrul. Evet. Bugünlük bu videomuz bu kadardı. Şöyle kapılarını kapatalım. Üstten bir çekim alayım. Videoların daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Selametle kalın.